Seninle konuşacağız anne. Yukarıda bekliyorum.
Abi? Abi ne oluyor? Bir şey mi var? Ne oluyor anne?
Şimdi öğreniriz oğlum.
Sen biliyor musun ne olduğunu?
Yok canım, ben bir şey bilmiyorum. Süreyya da sabah çekti gitti. Esma annem de kızgındı. Herhalde gene Süreyya ile ilgili bir şeydir. Ben de merak ettim şimdi.
Neyse canım bize ne?
Aynen. Sen.
Anne sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Benden habersiz boşanma dilekçesi nasıl hazırlarsın sen anne?
Benden hesap soracağına karından sorsana.
Anne beni delirtme Allah aşkına. Ben karımla ne yaşarsam yaşayayım. Bu benim sorunum anne. Seni ilgilendirmez.
Ben de aksini düşünmüyorum.
Peki bu boşanma dilekçesi neyin nesi?
Fotoğraflar neticesinde. Artık bu evlilik rezaletine bir son verirsin diye düşündüm.
Koskoca Esma Sultan gelininin peşine fotoğrafçı mı taktı?
Ne münasebet. Tenezzül bile etmem. Gazeteci kendisi çekmiş. Seni aramış bulamayınca konağa getirdi. Aldım, gereğini yaptım. Sayemde basına sızmayacak. Bütün bunları sineye çekmeyeceğiz değil mi? Yanılıyor muyum?
Evet anne yanılıyorsun. Ben karımı tanıyorum anne. Ona güveniyorum anne. Kafandan ne geçiyorsa onları sil.
Tamam. Ben sileyim, sen sil. Herkes nasıl unutacak? Her gün bir kepazelikle uğraşıyoruz sayesinde. Sen de karım diyorsun.
Bak anne, eğer ben bir gün karımdan boşanacaksam ki bu asla olmayacak. Buna ben karar veririm anne, sen değil.
O sadece senin karın değil. Hepimizin soyadını taşıyor. Bunu hazmetmemi bekleme.
Yapma anne, Allah aşkına yapma. Kız buraya geldiğinden beri kızın burnundan getiriyorsun. Kız sana bir saygısızlık yaptı mı? Hayır. Sen bunu gördün mü? Hayır. Neden? Çünkü bu gelini sen seçmedin de ondan.
Ölürüm de seçmem. Ne sana layık ne bana layık. Mayası belli.
Anne, karıma hakaret etme anne. Onun canını yakma. Benim canımı yakma anne. Artık istikbalime kastetme.
Yıllar önce yine böyle bağırdın bana. Öfken adabını aşmıştı. Ailemize münasip değil dedim. En azından o doktordu. Bundan daha gururluymuş. İstenmediği yerden efendi gibi çekti gitti. Şimdi keşke gitmeseydi diyorum. Daha da beterini görecekmişim.
Anne sana canımı yakma diyorum sen. Sen ne dediğinin farkında mısın anne? Neden geçmişi deşiyorsun? Neden Süreyya'ya saygı duymuyorsun anne? Anne artık benim hayatıma karışma. Sana yalvarıyorum, artık benim hayatıma karışma anne. Ben Süreyya'yı seviyorum. Tamam annemsin. Bana ne yaparsan yap. Başımın üstünde yerim var, tamam mı? Ama eğer Süreyya ile bu savaşını bitirmezsen anne, çok pişman olursun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır anne. Sana olacakları söylüyorum. Eğer bunu yapmazsan karım da alır İstanbul'a giderim. Bir daha da yüzümü göremezsin anne.
Ölümü çiğnersin Faruk.
Sen de karımı çiğneme.
Efendim teyze.
Süreyya, neredesin sen?
Emir Sultan Camii'nin oradayım. Bir şey mi oldu?
İyi, iyi, iyi. Sen anlatma teyzene olan biteni. Ben konakta kopan fırtınadan öğreneyim, iyi.
Ne oldu teyze?
Esma Hanım boşatmaya kalkmış seni.
Faruk mu anlattı? Ne oldu?
Annesini odaya kapattığı gibi esti gürledi. Karımdan uzak dur dedi. Bütün konak duydu tabii.
Of.
Ne ofu be, ne ofu. Oh de oh. İyi oldu o Esma Sultan'a, çok iyi oldu oh. Ama Faruk helal olsun, böyle dağ gibi durdu arkanda, dağ gibi.
Teyze kapıyorum, Faruk arıyor arkadan.
Efendim?
Neredesin sen?
Emir Sultan Camii'nin oradayım.
Bekle geliyorum.
Tamam.
Hayatım boyunca omuzlarımda çok ağır yükler oldu Süreyya. Çok sorumluluklarım oldu. Babam öldüğünde bu yükler daha da ağırlaştı. Kalbim ağırlaştı. Omuzlarım çöktü. Bunları hissetmediğim tek gün seni gördüğüm gündü. Çok özgürleşmiştim ben o gün. Sen gittiğinde tekrar onları hissetmeye başladım. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bir daha beni terk etme.